Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün resim dersi üzerine bahsedeceğiz.
Çok güzel. Konuğumuz resim öğretmeni GÜLASAL YILDIZ. Ressam anne kimdir? Bize kendinizden bahseder misiniz? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle ressam anne kimdir? Daha önce anne olmadan önce özgür ressamdım. Ondan sonra gezerek her yerde resim yapmayı çok seviyordum. Anne olunca yine devam ettim aslında. Eğitime devam edemezsin diyenler oldu. Onun üzerine çok fazla çalışıyordum. Çocukları yatırınca vakit bulunuyor. Araştırma yaptım, eğitimime yine devam ettim. Projeler düşündüm okul açmak için. O sıralarda böyle pandemi şey başladı. Çok güzel bir dönemde. Yani evden oturup çalışma sistemine nasıl başlayacağım? O şekilde başladı Ressam Anne. Ortaya çıkmaya başladı. O şekilde yani.
Harika. Peki başlangıcınızı daha detaylı anlamak ister misiniz? Nasıl başladınız?
Oh, harika. Nasıl başladım? Evden çalışıyordum aslında. Benim bir arkadaşım vardı. Kızı üniversiteye hazırlanıyordu. Ondan sonra eğitim verebilir misin dedi. Ben de dedim ki bu nasıl olacak? Çok uzağız. Hani bir de pandemideyiz. Ondan sonra şey açtık işte bu Zoom üzerinden eğitimler başladı.
Evet.
Başladık. Oradan o kadar güzel geçiyor ki dersimiz. Önce bir böyle bir yardım olarak eğitim verdim. Ondan sonra bir baktım arkadaşı, onun arkadaşı derken böyle yayıldık aynen.
Sizi sevdiler, tavsiye ettiler.
Aynen öyle. Ondan sonra o şekilde başladık ve çok eğlenceli olmaya başladı. Hatta insanlar hani nasıl online ders, resim dersi nasıl olur acaba diyenler oldu. Siz girin. <chuckles> Böyle karşıma hani şey yapın. Bunun bütün şeylerini de yaptım bu arada online dersi. Hani rahat olsun karşı tarafa nasıl anlatabilirim? 1 saat süresi dersimizin. Ve her derste bir konu anlayabiliyorlar. Resim zaten o kadar geniş bir çaplı bir eğitim ki anlatamam size.
Ne tarz teknikler kullanıyorsunuz genelde? Eğitimlerinizde ne tarz oluyor?
Genelde Türkiye'de çok görünmeyen bir tekniklerim vardır. Öyle derler öğrencilerim. Şey üzerine 3 boyutu anlatıyorum önce ve 9 yaş üzeri eğitim veriyorum.
Aa, ne güzel.
Özellikle bunu da söyleyeyim. Bu şekilde.
Çok güzel. Peki online eğitime sizin bakış açınız nedir? Yeterli, verimli oluyor değil mi?
Çok ya, ilk başta tabii, hani, araştırma oluyor, şey oluyor bunun, nasıl yapılır?
Evet.
O kadar da iyi değildik ama şu an bayağı yurt dışına bile açıldık. Gece saatlerim benim, evet, gece Amerika'yla, Fransa, İngiltere, Almanya, oradaki Türk vatandaşlarımıza ders veriyorum.
Ne güzel. Harika.
Ayrıca Rusça da çok iyi bildiğim için Türkçe kadar aynen, yani 4 dil biliyorum toplam.
Çok güzel. Ötekiler hangileri?
Hangisi?
İngilizce dışında İngilizce, Rusça.
İngilizce de okay, evet, iyiyim, ama şeyin dışında işte çok da iyi sayılmaz.
Hı hı.
Ama resim dersi için dil bilmeye gerek yokmuş, onu anladım.
Yapacağım. Hı hı. Tabii, resim zaten bir dil yani, değil mi?
Aynen. İzliyorlar, anlamadığı yerde konuşuyorlar.
Evet.
Ben anladığım için zaten çizerek gösterdiğim zaman ortadan kalkmış oluyor bütün engeller harika bir şekilde.
En kolayı. Çok güzel. Resim çizmek yetenek gerektirir mi?
Bu en çok sorulan soru.
Evet. Yoksa böyle tekniği öğrenmek yeterli mi?
Yetenekli herkes doğar. Yeteneği daha sonradan geliştirmek gerekiyor. Doğru eğitim çok şart gerçekten. Eğitim gerçekten şart.
Evet.
Doğru eğitim aldığı zaman yeteneğin biraz daha hani törpülenmiş, hani şey yapmış yani geliştirmemiş, geliştirmesi gerekiyor.
Evet. Geliştirme imkânı olacak. Evet.
Aynen öyle.
Evet. Çok güzel. Peki özel çocuklara ders veriyor musunuz? Mesela otizm teşhisi konmuş çocuklara özel eğitim kapsamına girer mi resim dersi?
Evet. Girer.
Hı hı.
Keşke şöyle desem, hani Türkiye içinde daha çoğalsa keşke.
İyi geliyor değil mi?
Hani daha çok bütün dersten en çok resim dersi olsa.
Evet.
Çünkü psikolojik olarak en çok onların ihtiyacı olan bir eğitim alanıdır resim dersi.
Çok güzel.
Var benim öğrencilerim o kadar güzel, hassaslar ki terapi gibi ve iyileşme şeyinde de ilerleme görüyoruz.
Ne güzel. Terapi gibi oluyor. Evet.
Anne babalar zaten ayağımız elimiz diyor. Ders bitti dediğim zaman çok üzülüyorlar.
Memnun oluyor onlar da.
Çok bağlanıyoruz, aile gibi olduk.
Ne güzel.
Aynen öyle bir online, evet bu kadar düşünmüyordum yani yayılacağını.
Şahane. Hı hı.
Belki de pozitif enerjiden dolayı da olabilir.
Olabilir, kesinlikle bence de.
<laughs> Aynen. Ve doğru eğitimde.
Doğru. Peki bu işe başlarken zorluk yaşadınız mı?
Tabii çocuklarla anne olunca bunun hani şey vardır, bir dersim vardır, bir saat sürüyor.
Tabii. Hı hı.
Arada bir saat bırakıyorum.
Tabii.
Özellikle gidiyorum, yemek yapıyorum, çocukların karnını doyuruyorum.
Tabii. Kolay değil.
O sırada işte bakıcıya şey yapıyorum.
Tabii, kolay değil.
Aynen.
Organize etmek her şeyi çok önemli.
Onlara da çünkü annelik yapmak istiyorum. Hani arada oynatmaya çalışıyorum.
Evet.
Parka çıkıyoruz.
Evet.
Süre ama her şey süreli olduğu için başarılı olmak kolay <laughs> değil gerçekten. Bir anne olarak bir de evde çalışmak kolaydır derler.
Tabii, kesinlikle. Değil.
Yani değil.
Sorumluluklar çok büyük.
Evet, kapı tıklatıyorlar bazen. <laughs> Bazen ekrana parmak izleri çıkıyorlar, el izleri, hocam diyor.
Tabii. Evet.
Şeyi bakabilir miyiz, kim o diyor. Hemen onu alıyorum oradan. Yine dersimize devam ediyoruz. Profesyonel olarak yapmak zorundayım.
Konuk öğretmen geldi diyorsunuz, değil mi? Geldi, katıldı. <chuckles>
Aynen öyle ama çocuklarım genelde çok fazla resimle alakalı olacağını düşünmüyorum gelecekle ilgili.
Belli olmaz. Evet, ama anneden yetenek alırsa hep <chuckles> Ne güzel.
Evet ama seviyorlar. Evet, duvarlar zaten Picasso, Da Vinci olmuş. Evet.
Peki sizi kimler destekledi?
Şöyle, yani doğduğumdan itibaren babam çok benim destekçimdi. Hatta derdi, Da Vinci'nin torunusun. Seni evet evlatlık aldık. O yüzden seni bu evde o yüzden anlayamıyoruz. Önce annemle babam çok destekçim oldu. Hatta yurt dışına açılacağım dediğim zaman babam tamam dedi, annem hayır dedi. Ondan sonra eğitim üzerinde de kardeşlerim destekledi sağ olsunlar. Eğitimim biterken işte evlendim. Eğitim bitti. Ondan sonra evlendim. Eşim sağ olsun hala da destekçi. Geceleri çocuklara o bakıyor. Gündüz hafta sonu atölyeye gidiyorum. Atölyede öğrencilerim var ve çok çok çalışıyorum. Çocuklarla ilgileniyor sağ olsun. Ya bütün her anlamda destekçim eşimdir.
Ne güzel.
Evet.
Peki gençlere tavsiyeleriniz nelerdir acaba?
Çok çalışsınlar.
Emek verilecek.
Yetenekliyim deyip oturmasınlar bence ve düşüncelerini birazcık da hızlandırarak eğer yürümezse ilerleyemez. Benim en büyük tavsiyem çalışsınlar.
Çok önemli.
Çok çalışsınlar.
Evet, sırf yeteneğe güvenmemek lazım.
Güvenmesinler, çok çalışsınlar.
Tabii.
Çalışan insanın zaten değişir.
Tabii başarılı olur.
Aynen öyle.
Çok güzel, harika bir tavsiyeydi. Bugünkü konuğumuz resim öğretmeni, ressam anne Gülasal Yıldız'dı.
Evet.
Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız, önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir şey oldu benim için.
Güzel bir program, mesajlar ilettiniz, tavsiyelerde bulundunuz.
Konuşma. Evet. Evet, evet, evet.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.